Almanya hidrojen geçişi konusunda daha esnek, hıza vurgu yapıyor, taslak. Bir gaz karıştırma istasyonu. Frankfurt, 12 Temmuz, Reuters, Almanya, 2030 yılına kadar ve ötesine kadar hidrojen ekonomisi hedeflerine tutunmaya hazırlanırken, hız için baskı yapıyor ve fosil yakıtlara dayalı varyantlardan yenilenebilir enerjilere geçişte daha fazla hareket alanı sağlıyor. Avrupa'nın en büyük ekonomisi, iklim hedeflerini karşılamak ve ithal ham maddelere bağımlılığı azaltmak için gelecekteki bir enerji kaynağı olarak karbonsuz rüzgar ve güneş enerjisinden elde edilen temiz hidrojeni üretmek, ithal etmek ve pazarlamak istiyor. Taslak, Berlin kabinesi tarafından değerlendirilmeden ve kabul edilmeden önce Ulusal Hidrojen Konseyi'ne sunulurken Reuters tarafından görüldü. Üretim, ulaştırma ve toptan satış pazarlarındaki paydaşların yanı sıra altyapı yatırımcılarına rehberlik eden bir 2023 strateji güncellemesi olacak. Makale, somut ve sıkılaştırılmış önlemlerle hidrojenin gerekli piyasa artışını daha da hızlandırmaktan bahsetti. 2021'deki koalisyon hükümeti, 10 yılına kadar 2030 gigawatt, GW yeşil hidrojen üretimi hedefi belirledi ve bu da doğrudan finansal destek alabilecek önceki hedefleri iki katına çıkardı. Makale, hidrojenin gaz taşıma şebekelerine entegre edilmesi gerektiğini, bunun için 1800'ten itibaren ve 2024-25'e kadar 2027.2028 kilometre dönüştürülmüş ve yeni boru hatlarının geliştirilmesi gerektiğini söyledi. Bu hatlar, Avrupa'nın önemli ortak çıkar projeleri, IPCEI, planları kapsamında kısmi destek alacak ve 4500 kilometrelik Trans-Avrupa hidrojen şebekelerine yerleştirilecek. Almanya'nın 2030'daki hidrojen talebi 95-130 terawatt saat TWh olarak sabitlenmiştir ve bunun 50-70'inin ithal edilmesi gerekecektir. Mayıs ayında Avrupa Enerji Borsası EEX, birçok tomurcuklanan, tamamlayıcı girişimin yanı sıra fiyat keşfini artıran yeşil bir hidrojen endeksi yayınlamaya başladı. Almanya'nın taslak belgesinde, fosil ve nükleer kaynaklı hidrojene karşı daha fazla tolerans gösterileceği, kısmen yenilenebilir enerjilerin hidrojen talebini tam olarak karşılayabileceği zamana kadar karbon tutulması sağlanacağı belirtildi. Çevreci tutucular, yeşil olmayan çeşitlerin her türünü reddediyor ve onları fosil yakıt görevlileri için bir yaşam çizgisi olarak tanımlıyor.